Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videonun isminden de şurada yazan isimden de anlaşılacağı üzere iki bin yirmide neler oldu? Bir fotoğrafçının hayatı nasıldı? Çekimler nasıl gerçekleşti? Gerçekleşebildi mi? Bunlardan bahsedeceğim. Ve iki bin yirmi birde olabilecek şeylerden, bir de bunların üzerine işte ola-, olacağını bildiğimiz, tahmin ettiğimiz şeylerden bahsedeceğim. Önce kendimden bahsedeyim. Ben Ata, yirmi üç yaşındayım. Aslında mimarım ama tahmin edebileceğiniz üzere bu pandemi ve sonrasında, daha da aslında öncesinde, e, piyasanın rezalet durumda olması sebebiyle mimarlık yapamıyorum. Ben de hobim olan, hatta belki de sanırım en büyük hobim olan, en büyük hobim diyebileceğim fotoğrafçılıktan işte para kazanmaya başladım. Fotoğrafçılık yapmaya, işte buna daha fazla özen göstermeye başladım. iki bin on dörtte başladım fotoğraf çekmeye, bir şeyleri biriktirmeye, bir şeyleri öğrenip kendime eğitmeye, kamerayı öğrenmeye, işte fotoğrafçılıkla alakalı videolar izlemeye. iki bin on dörtte başladım. Ondan sonra böyle kendi kameram yoktu öncesinde. İşte iki bin on dört civarında. iki bin on sekize kadar para biriktirdim işte. Kenara koyabildiğim kadar para koydum. Bir şekilde iki bin on sekizin yazında şu an kullandığım kameramı aldım. Müthiş bir kamera değil ama işimi görüyor. İşte çekmek istediğim fotoğrafları bana sağlayabiliyor. Performansı orta düzeyde bir kamera. İşte kamera inceleme videosu tarzında bir videoyu da yaparım belki. Eğer isterseniz. Bu kamerayı aldıktan sonra işte çekimlere başladım. Son iki sene, iki buçuk sene kadar süredir işte çekimleri gerçekleştiriyorum. İşte modellerle çalışıyorum. Markalarla işbirliği yapıyorum. Müzik klipleri çekiyorum. Onun dışında işte kapak görselleri olsun, şudur budur. Aynı zamanda grafik tasarımcılık da işte hobi olarak yaptığım için, freelance olarak da yaptığım için grafik tasarımcılık. Bunun da işte fotoğraflara vesaire yardımı oluyor. Keza mimarlığın, yine mimar olmamın bana kattığı şeylerden, fotoğrafıma kattığı şeylerden birisi de işte kompozisyon olsun, şu olsun, bu olsun, çok büyük gerçekten değeri. Benim gözümde. Mimarlığın fotoğraflarıma katkısı çok büyük. Buraya tak tak üç beş tane fotoğraf koyarım belki. Eğer beni hiç tanımıyorsanız fotoğraflarımı görmüş olursunuz biraz da. Bu adam ne yapıyor, neler çekmiş, işlerine bir bakalım demek istiyorsanız tıkır tıkır bakarsınız. Instagram'da paylaşıyorum. Genel olarak, ağırlıklı olarak fotoğraflarımı Instagram'da paylaşıyorum. Ben böyle birisiyim. Böyle şeyler yapıyorum. Bir fotoğrafçı iki bin yirmide neler yaşamıştır? Her meslekten insanın başına gelen kötü şeyler olduğu gibi bir fotoğrafçının da başına kötü şeyler geldi iki bin yirmi yılında. İşte işler aksadı, bir ton olay oldu. Nereye bir yere gitmesi gerekiyorsa gidemedi, nasıl gideceğini bilemedi. Yani yurt dışındaki işlerin hepsi zaten yalan oldu komple. Türkler için en azından.
Bunlar dışında da işte yapabildikleri kadar iş yaptılar. İşte Mart'ın başından Haziran sonuna kadar, hatta Temmuz, Ağustos'a kadar, Ağustos'ta tekrar başladım. Mart'tan Ağustos'a kadar, Mart başından, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, beş ay diyelim, beş buçuk ay diyelim. Evdeydim. Dışarı çıkmadım adam akıllı. Bir iki kere markete falan gittim. Gerçekten beş ay boyunca neredeyse sürekli evdeydim. Ondan sonra bu şekilde giderse fotoğrafçılığın ve işte atıyorum yaptık, yaptığım şeylerin gelişmesinin duracağını fark ettim. Ve işte tüm tedbirleri alarak maskedir, şudur budur, dezenfektandır, her şey insanlardan oldukça uzak şekilde çekimlere devam etmeye başladım. Sağ olsun Ozan diye bir arkadaşım var. İşte iki buçuk yıldır beraber çekim yapıyoruz. Sürekli neredeyse. Mümkün olduğunca. O da benimle aynı durumdaydı. Birlikte çıktık, çekim yaptık. İşte modellerle anlaştık. Markalarla konuştuk, görüştük. Bir ton iş yapmaya çalıştık, uğraştık, didindik. Şimdi şimdi toparladık, ufak ufak toparladığımızı söyleyebilirim. Ama yani bu iki bin yirmi yılında yaşanan bu pandemi süreci hiç yaşanmasaydı belki şu an bulunduğum yerin belki, yani ne kadar bir kat söylemeyelim ama şu an bulunduğum yerin daha üstünde olacağım kesindi. Çünkü ben beş ay hiçbir şey yapmadım. Evde yattım, fotoğraf çekmedim, hiçbir şeye bakmadım, ilham aramadım, yeni konseptler düşünmedim, hiçbir şey yazmadım, etmedim. Dolayısıyla bu da benim fotoğrafçılığımı kötü etkiledi. Yani her fotoğrafçı aşağı yukarı ya da fotoğraf çekmeyi seven her insan diyelim, eğlenemedi, geliştiremedi kendini, bir şeyler öğrenemedi, başkalarına bir şey katamadı, yeni insanlarla tanışamadı. Bunlar kötü şeyler. iki bin yirmi birde bizi ne bekliyor derseniz, bir fotoğrafçı olarak izliyorsanız bunu eğer ya da işte herhangi bir meslekle uğraşıyorsanız da işte genel olarak bir yorumlarsam, iki bin yirmi birde bizi ne bekliyor? E, ocağın ortasını geçtik şu an. Ocağın sonuna geldik hatta. Ben bu videoyu çekerken en azından. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bu zorlu süreç biraz daha devam edecek. Çok belli, aşikar yani bu. Hayatımda ikinci kere aşikar dedim bu arada. Buna da bir göz önünde bulunduralım. Zorlu süreç devam edecek. En az yani şu anki yılın iki bin yirmi birin ortasına kadar en az devam edecek bu zorlu süreç. Yılın ortasından sonra belki durumlar düzelecek. Biraz daha iyileşecek her şey. Belki çekimlere çıkmaya devam edeceğim. Büyük ihtimalle işte çekimlerin sıklığı artacak her geçtiğimiz gün. Ben genelde haftada bir çekim yapmaya çalışıyorum. Çekim çık-, çekime çıkmaya çalışıyorum. Modellerle olsun.
Markalar için olsun, başka şeyler için olsun falan. Bu çekimlerin sıklığı artacak gibi görünüyor iki bin yirmi birde ama tedbiri yine elden bırakmamak gerekiyor. Çünkü hala sıkıntılı bir pandemiden bahsediyoruz. Sıkıntılı bir süreçten bahsediyoruz. Hiçbir şeyin çözümü henüz tam anlamıyla yapılmış değil. Bulunmuş değil daha doğrusu. O yüzden tedbiri elden bırakmadan çekimler yapmaya devam edeceğiz. Ben bu kanalda hayatımın her alanından şeyler paylaşıyorum. Yaptığım müziği paylaşıyorum. Yaptığım radyo programlarını paylaşıyorum. Her şeyi paylaşıyorum. Yani arada birkaç tane vlog da atmıştım ama şimdi biraz daha düzenli olarak başlamayı düşünüyorum. Fotoğrafçılık açısından en azından. Çünkü şu anlık mesleğim fotoğrafçılık. Bu işten para kazanıyorum. Dolayısıyla eğer birilerine öğretebilirsem, birileri de bana yardımcı olursa, işte geri dönüş yaparsa, şunu şöyle yapabilirsin, bunu böyle yapabilirsin diye, ya da işte atıyorum yaptığın işin şurasını şöyle beğendim, şu yüzden beğendim, şurasını beğenmedim, şu yüzden beğenmedim diye bana geri dönüşler yapılırsa bu beni de geliştirir. Ee, size de daha iyi içerik sunmuş olurum. Bu tarz bir kanal planım var. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak, neler bitecek. iki bin yirmi bir fotoğrafçı için çok zordu. Herkes için çok zor olduğu gibi. Umarım iki bin yirmi bir bu kadar zorlu olmaz. Umarım çok daha iyi şeyler yaparız. Bir an önce çözümü bulunur her şeyin, bir an önce eski düzene dönebiliriz artık. İnsanlar eğlenmeye geri dönebilir artık. Ne olur, çünkü çok ihtiyacım var. Gerçekten. Devasa bir şehirde yaşıyorum. İstanbul'da yaşıyorum. Milyonlarca insan, herkes birbirinden kaçıyor. Havalar zaten çok kötü şu an. Ocağın yirmi yedisindeyiz şu an. Şu hale bakın. Ben bu videoyu dışarıda çekecektim normalde ama yapamadım. Olsun. Başlamak başlamaktır yine. O zaman bu videonun sonu bu böyle olsun. Eğer bahsettiklerimi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beni destekleyebileceğiniz en kolay şey şu an bana abone olmak YouTube kanalıma. Umarım beğenmişsinizdir. Bilmiyorum. Çeşitli, yani bir fotoğrafçıdan bir fotoğrafçıdan ne gibi içerikler istediğinizi bana bu yo-, videonun altına, bir fotoğrafçıdan bir fotoğrafçıdan ne istediğinizi, ne, ne tarz videolar görmek istediğinizi, ne yapmamı istediğinizi, evet. Bir fotoğrafçıdan ne tarz videolar görmek istediğinizi eğer yorumlar kısmına yazabilirseniz, yorumlara bırakabilirseniz bu benim için daha rahatlatıcı olur çünkü ne tarz videolar çekmem gerektiğini bilmiyorum şu an. Aklımda üç beş tane video planı var. Bunları başarmaya çalışacağım diyelim. Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz, tamam mı? Kendinize aşırı iyi bakıyorsunuz. Hadi görüşürüz. Ben nasıl bir çıkış yapsam? Ben gideyim, böyle gideyim o zaman. Hadi gidiyorum ben.
Gitmedim. Lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel şeyler yap. Ben bir su içeyim. Su için.